Yasemin, bavulunu ben aldım.
Çantamı alıp geliyorum.
Yasemin. Gidiyor musun gerçekten Yasemin?
Mecburum.
Mecbur değilsin ya. Niye kabul ediyorsun?
Bak o fotoğraf sadece Ayşem'le beni değil, Demir'le seni de yakar.
Böylesi daha iyi hepimiz için.
Hepimiz için değil. Senin için Yasemin.
Bugün söylediklerim korkuttu seni.
Şimdi böyle olunca üstüne bal kaymak oldu. Bahanen oldu gitmek için değil mi?
Evet haklısın.
Eyvallah Yasemin. Eyvallah.
Keşke haberim olsaydı, hazırlık yapardım ben.
Gerek yok hala.
Ateş, bu bana verdiğin bir aylık kira.
Yapma Celal amca ya. Ya böyle mi konuştuk? Bu para sizin hakkınız.
Olur mu canım öyle şey? Oturmadığınız evin kirasını mı alacağım senden?
Ya sen bana diyorsun ki git bir daha gelme. Ya belki ara sıra geliriz, dairemizde kalırız Celal amca. Kalsın işte sen de.
Ne demekmiş canım öyle bir daha geliriz falan. Ver paralarını ver Celal ver. Biz o çatı katını yeniden kiraya vereceğiz.
Anne.
Sen bizden kolay kolay kurtulamazsın Saadet Hanım teyzeciğim. Benim burada kafem var, aşk bohçası var, keklerim var.
Ha Yasemin kek demişken şimdi sen onun bir tarifini ver istersen bana, müşteri falan gelip isterse.
Öyle bir şey oldu mu sen beni ara, ben koşar gelirim Süheyla'cığım. Çatı katı hala bizim.
Doğru. Madem öyle, öyle olsun bakalım.
Ha, öyleyse öyle olsun, onu öyle şey yapalım o zaman, o, öyle oldu.
Bu arada canınız öyle mantı falan isterse ben motorla düşe kalka getiririm bir şekilde. <laughs>
Ben burada...
Çok sağ ol abi. Düşünmen yeter. Sağ ol.
Aa, Ayşen nerede ya? Ayşen kız neredesin?
Geldim abla.
Ateş.
Çok özleyeceğiz sizi, çok.
Bunu niye yaptığını biliyorum. Sen çok bizdensin be evlat. Ama bunu yapmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi? Yani daha fazla ne yapabilir ki yani nereye kadar?
Ya biliyorum Celal amca ama böyle olması gerekiyor. Ya olan biteni en iyi sen biliyorsun. Yani hepimizin huzuru için bizim gitmemiz gerekiyor. En azından bir süre için.
Öyle diyorsan öyle olsun.
Bu defa senin için. Senin için elimden ne geliyorsa yapacağım. Babam asla zarar veremeyecek sana. Umut biterse hayat biter Ayşen. Daha fazla üzülmeyeceksin. Ben buna izin vermeyeceğim.
Benim için yapıyor. Benim için gidiyor.
Ay.
Sizsiz evin hiç tadı tuzu olmayacak.
Güzel kızım benim.
Şu ayıp abi.
Bak ben olmaya çalışma, kendin ol, tamam mı?
<laughs> Tamam abi, deneyeceğim.
Yasemin ben böyle kötü hissedeceğimi hiç düşünmemiştim ben. Seni bile özleyeceğim galiba.
Yapma Süheyla.
Tamam tamam geç. Geç.
E tamam veda falan deyip durma sen de ya.
Geç, geç. Gelin ama tamam gelin.
Tamam geleceğiz.
Çok uzatma.
Tamam.
Ay.
Hoşça kal Ayşe.
Hoşça kal Yasemin.
Görüşürüz Demir.
Demir.
Dikkat et kendine.
Eyvallah sen de. Sağ ol Ayşe.
Sen sağ ol.
Ateşciğim hadi.
Tamam tamam zaten sevmiyorum ben vedaları. Hadi hadi Yasemin.
Biz de sizi hiç sevmiyoruz ha.
Yalan söylüyorsun.
Hadi Ateşciğim.
Dükkana gidiyorum ben ya.
Tamam tamam ben toplanacağım kendim.
İstiyorsanız hani bunun çok daha iyisi var zaten.
Emin baba.
Evlat.
Merak etmeyin baba. Temelli gitmiyoruz.
Kutlarım Gülriz Hanım. Kendinizle gurur duyuyorsunuzdur herhalde. Sonunda çocukların hayatında da yer açmayı başardınız.
Temelli gitmiyoruz Emin abi. Ben kafeyi çalıştırmaya devam edeceğim, merak etme.
Sevdanıza sahip çıkın kızım. Pes etmeyin.
Ya gerçek aşksan?